Hepsini.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte evet, Craft Rise'ın yanında Furkan var. Furkan kim diyeceksin? Furkan A sınıfından beri tanıştığım arkadaşım.
Ha?
Biz şu an 6'ya gidiyoruz. Yani 5 yıldır arkadaşız.
5 yıl mı? 100 yıl mı? 10 yıl mı? 30 yıl mı?
30 yıl. Bu arada arkadaşlar makrolu Bed Wars oynayacağız. Ama Furkan'la makro yok, yapamadık Furkan'a. Furkan'ın bir sıkıntı var. WinRAR dosyalarında bir sıkıntı var Furkan'ın. Kanka bir gelsene be. Kanka baksana bir şuna. Neye benzedi bu? Anladın mı? Evet, bir sessizlik olduğu için anladı. Kanka sesim gelmiyor mu lan?
<laughs>
Kanka. <laughs> Anladın sen.
Anladım ben, her türlü anladım. Sıkıntı yok.
<laughs>
Ben anlarım. Sıkıntı yok. Sen onu bırak.
Arkadaşlar anladıysanız artı bir.
Onlar da anlamıştır. Merak etme sen.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar normalde ben insanlarla oynarken, yani insanlar böyle bir yere rush yaparken vallahi elinde bir tane falan demir oluyor, atıyorlar, ben atmıyorum, sandığıma koyuyorum. İleride işe yarayacak çünkü, biliyorum. Kanka ne alıyorsun lan sen?
Evet.
Tokurt du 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 diye sesler geliyor. Blok mu aldın?
Evet. Bak şimdi nasıl kapatayım. Kanka keşke kapatmasaydın. Obsidyenle kapatsaydık ilk. Bir biriktireyim. Obsidyen ne kadar lan? 10 altın değil mi?
Evet galiba, emin değilim ama bir bak istiyorsan.
Sen bak, ben niye bakıyorum Allah Allah.
Ya bir çekil. Ya blokla niye gidiyorsun, mal mısın sen? Yün alsana. Kanka sende hafif böyle beyin şeyi var kanka.
<laughs> Kanka zümrüt aldım kaçıyorum. Altıma sıçıyorum şu an. Kanka adam burada. Adam burada. Ağzıma sıçacak.
<laughs> Kaçıyor.
Bir tane zümrüt aldım kaç kanka. Kaç. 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 Kaç.
Ne oğlum, ben 6 tane olmadan dönmeyeceğim base'e.
Kanka adam geldi. Hayırlı işler.
Ben de geldim, ben de geldim.
Evet öldüm.
Amına amına amına.
Öldüm.
Makrosuz aldım bu arada. Sıkıntı oydu.
Kanka ben makro yapmadık. Senin ağzına vuracağım şimdi.
Kanka ben o adam makrosuz öldürdüm.
Bana ne? Adamın canı 4'tü çünkü. O kadar vurdum. Adama bir tek attı.
Bana demir lazım birader.
Hadi ya sıç artık bir tane zümrüt.
<laughs>
Amına amına amına. Aa, 2 ve 1. Amına. Altın apple'ım olsaydı yerdim. Aa! Niye daldım ya? Malım ben ya. Üf.
Niye daldın lan mal? <laughs> Niye daldın lan mal? Golem nereden alınıyor?
Ananda.
Hı?
Kanka şeyden ya. Elin adı marketten. Kanka marketten TNT'ye tıkla, orada yatak koruyucu var.
Sen bana daha önce ne dedin?
Anandan dedim.
Bu arada ben o şakaları hiç sevmiyorum. Haberin olsun.
Ben de seviyorum, haberin olsun.
Ağzına bir tane vurdun mu görürsün.
Ben de sana ağzına bir tane vurdum, sen de görürsün.
Ağzına vurdun mu? Kule yapıcı ne?
Kanka ona koyuyorsun bir tane bir yere kanka.
Oh bizim kuleye bak şimdi. Uf üf. Oh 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 mis. Oğlum bu ne lan? Çok iyi. Takdir ettim. Güzelsin Craft Rise. Aferin.
Takdir etmenin bir tane bir şey yani. Bir tane takdir etme sebebi. Değil mi?
Şimdi iki tane kulem oldu.
Kanka hep koyma kanka, insanlar onun içine pusuyorlar, bekliyorlar yarım saat. Sonra biz base'den gidince tırt oluyoruz.
Bana ne? Ben kaleme koyacağım şimdi. Ay yatağa koydum.
Ya yatağı niye koyuyorsun? Sen sıkıntılısın herhalde.
<laughs>
<laughs>
Kanka şu adaya şey yapalım. Şu elmas adasına gidiyorum ben.
Bir dakika. Git git. İyi, her yere gitsin. Ha, na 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 anancıl. Aa, canım bir. Harbi lan 3,5 kalbim kaldı. 3,5 kalple ben bir adamı bir şey yapsam da öldüremem. Kanka sen anladın mı onu? Anan! Hayır! Oha, elmas kılıç mı? Abartsaydın, elmas kılıç ne?
Adam mı geldi?
Kanka ortada var ya iki tane kişi var. Elmas kılıç.
Ben şu an elmas adasındayım. Ve 13 tane elmasım var.
Bak ölürsen senin içinden geçerim.
Ve öldüm.
Gel atayım sana.
Ver. Ver, ben çok önemli şeyler alacağım.
Bok gibi.
Ver.
Ben de alacağım.
Lan bir şey alınmıyor marketten elmaslarla. Zümrütlerle alınıyor.
Evet kanka aldım bile.
Ne aldın?
Hazır.
Oğlum elmasla nasıl aldın?
Bilgi.
Alınıyor mu lan elmasla zümrüt?
Ha bu zümrütmüş lan.
Mal.
Şaka lan şaka. Elmasla bir şey almadım. Demirle aldım. Fakirin hali bir başka.
Var ya kanka, beleş bir adamı kestim.
Evet. Teşekkürler.
Yatak kırdım beleş.
Bana ne?
Bu ara.
Kanka. Ben şimdi bunları
Kanka elmasları bana at kanka, lazım.
gel al. Allah Allah.
Kanka sen orada ortak sandık var. Normal sandık. O normal sandığa at, ben gelir alacağım zaten.
Tamam.
Vallahi hiç umurumda değil. İki tane kaptım geliyorum. İki tane lazım zaten.
Ne?
Ana. Kanka nereye koydun elmasları? O benim dediğim yere mi?
Hiçbir yere.
He?
Hiçbir yere koymadım. Adam geliyor. Gelmiyor.
Kanka versen onları, lazım.
Ne yapacaksın anasını satayım?
Oğlum keskinlik falan basacağım, ver.
Söyle. He?
Keskinlik basacağım, koruma basacağım.
Dur veriyor. Ah. Attım.
Sandık açık ki mal ya. Tamam sen sandığa koy.
Attım.
Dur adam geldi bu arada, ben biraz.
Oğlum sandığa koymuştum ben.
Ha. Ona değil diğerine.
Ben sana atarım ki.
Gel gel, adam yok gel.
Adam geliyor dedin gerizekalı.
Ha geliyormuş. Dur o zaman ben bir şeyin üstüne çıkayım.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hayır sıçacağım ama senin şart. Adam kulede lan.
Tabii ki de ne sandın?
Adama vurdum bu arada. Adamın canı 10. 3 ve öldü.
Tamam. Kanka ver ver, hızlıca basayım bak, çok önemli onlar.
Al, al, attım.
Oh be. Allah Allah. Bam bam. Bam bam.
Iron Sword verdi lan bana.
Tabii kanka.
Helal bana helal. Ben aldım ondan da.
<laughs>
Ben olmasam bu adamın hali yaman.
Hey kanka hey, bak şu an öyle oldu.
4 tane daha aldım geliyor.
At at şu an vallahi çok lazım şu an. Ver bakayım.
Ananın nikahı.
<laughs>
Dur bir tane daha alıp geleyim.
Bende de bir tane daha vardı. Ha, evet bir tane daha lazım kanka, acele basacağım.
Daha yüklenmedi. 20 saniyesi. Ha, yüklendi tamam.
Oğlum şu beton çekme kanka, normal yün çeksene sen.
Ya sana ne oğlum ya? Ben beton çekeceğim Allah Allah.
<laughs> Oğlum 12 demir ama parana yazık.
Sana ne? Ben demiri alıyorum. Sen bırak. Bana bir şeyler yap.
Ne yapayım ki?
Zırh yap.
Ananı.
Leather cap ne lan?
Kanka altınların var mı altın?
Evet.
Kanka altınlarla gir demir set yap kanka kendine. Bak orada demir pantolon var, bas onu.
Bende leather set var. Öyle bir şey var.
Leather mı? O ne lan? Allah ben elmas setim kanka. Bir de yani elmas pantolon falan işte. Ananı ya üf, düştüm.
Şerefsizlik de böyle oluyor yani.
Oğlum ortadan topladım, kendi emeğimle toplayamaz mıyım şimdi?
Siktir git.
Küfür etme.
Tamam. Ne kadar var?
Yok baban adam opsi olmuş adamlar. Adamlar opsi olmuş.
Opsi ne oğlum?
Obsidyen.
Obsidyen diye bir şey mi var?
Kanka bilmemiş numarası yapma bak şimdi anlatabiliyor muyum?
Bilmiyorum ki.
He kanka ben diyelim ya. Şimdi bir şey yapmam lazım.
Kanka ben ortadayım. Adamlar şimdi bana vuracak böyle kırbacı.
Vuracak kırbacı, vuracak kırbacı.
Ben de kaçmaya çalıştım ama kaçamayacağım.
Abi.
Sonra da öleceğim.
Kanka 4 zümrüt lazım bize. Abi bak bir tane ops.
Kanka ben de tam onları toplayacağım.
Kanka ama bak.
Topluyorum.
Kanka ben de yardıma geliyorum da. Kanka bak bu arada 4.
Kanka dur ya, gelme gelme. 4 tane topladım şu an.
Kanka ama bak. Kanka 4 taneyle bir obsidyen alınıyor ama sadece. 4 taneyle.
Kanka adam arkamda.
Farkındayım. Koydum bir tane. Kaç kaç sen anca kaç anca kaç şimşik.
Kanka ben bizim base'e kaçıyorum. Yallah lobi. <laughs>
Anam golemleri varmış tövbe tövbe. Oğlum var ya golem üstüme koştu, ödüm koptu.
Allah'ını avradını oğlum, adam buraya tuzak yapmış lan.
<laughs>
Az kala düşüyordum bak ha.
Oğlum bak bir blokluk yerde mi düşecektin cidden?
Evet. Aa, kanka benim 4 tane zümrütüm var ha.
Ver bir obsidyen alacağız onunla da. Aldım. Aa 4 tane aldım. Kıralım o zaman.
Bu benim yatağım lan. Vururum ha kırbacı.
He kanka he.
Benim şeyim vardı, okum. Dur ben o oku bir alayım şuradan.
Oha ok ne ara aldın lan?
Ben oku çoktan aldım oğlum.
Ortadan 4 tane daha toplayıp gelmemiz lazım.
Dur ben alıp geleyim ya. Ben ölürsem sıkıntı yok.
Ben alıp gelirim kanka, sıkıntı yapmasa.
Dur ben elmas alayım.
Aa birikmemiş, sıçtık.
Ne zamandır gitmiyorum.
Birikmemiş birikmemiş. Dön geri dön. Topuk topuk topuk.
Kanka 7 tane elmasım oldu.
Hem onunla hiçbir bokla yapamayız. Ya alarm alabiliriz aslında.
Ne alabilirim?
İstiyorsan alarm al. Alarm alarm.
Gel al, Allah Allah.
Ver. Heh.
Babanın uşağı mı var mı?
Oğlum. Şöyle bir tane aldım. Bir tane de maden yorgunluğu alayım.
Maden yorgunluğu ne oğlum?
Ya madenci yorgunluğu hani böyle çok yavaş vuruyorsun ya o. Hayır ya topladı gitti şefersiz. Yok toplamamış. Yok ki. Kanka var ya bak. Turuncuların base'ini görsen var ya üf aman dersin.
Kanka ben şu an turunculara ateş açtım. Az kalsın değil.
Oha abi daha o. Arkadaşlar ben biraz videoyu durduracağım. Birazcık ilerleyelim. Başlatacağım. Evet arkadaşlar. Lan! Devam ediyoruz diyecektim. Abi 25 tane altın boşa gitti. Abi demir golemlerin bir özelliği var. Arkadaşlar var ya bir tane var, bir tane bize musallat olan bir tane takım vardı. Onu haşladık. Yani habire bize saldırıyorlardı. Sonra birisi onu haşlamış.
Ahmetcan 17 tane zümrütüm var kanka.
Heh. Güzel, ne yapayım?
Al. Attım.
17 zümrütle ne yapabilirim ki şu an yani? Hiçbir fikrim yok. Bende de sandıkta 16 tane oldu. 19 tane oldu herhalde, tam bilmiyorum.
Bak bu golem var arkadaşlar. Ben daha yeni öğrendim.
<laughs> Arkadaşlar Furkan Bey <laughs> bir saattir oyunu öğrenmeye çalışıyormuş gibi bir tavrı var. <laughs> Gülmekten.
Ahmetcan 7 tane elmasım var, atayım mı?
At at. Oo at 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 at. Koruma 3 yapalım. Şöyle. Arkadaşlar koruma 3'ümüz, acelemiz full. Şeyde bu kadar işte.
9 tane daha aldım.
12 elmasta kanka bana 9 tane at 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 at. Zümrüt verecek artık bizim şey. Fırın. Zümrüt böyle pıç pıç diye sıçacak. Tamam fırında bu kadar yeter. Hani maxlamamıza çok az bir şey kaldı aslında.
Takım tuzağına biri takıldı diyor. Tuzak takıldı diyor.
Tamam o zaman ara adam ara adam ara adam ara. Burada anam kanka adam burada burada burada.
Kanka buz golem yukarıda. Kanka bana vurdu adam.
Ben de onu öldürdüm kanka.
Öldürdün mü? Helal olsun lan sana. Sen olmasan ben oyunu öğrenemem.
Kanka ama bize acil bir dakika bir dakika. Ne kadar tuzağımız kaldı bizim? Anam tuzak bitmiş kanka. Tuzaklar bitti. Adam gelse artık hiç haberimiz değil. Tuzak bitmiş. Tuzak tuzak tuzak.
Kanka 2 tane zümrütüm var.
Tuzak lazım.
İstiyorsan atayım.
Olur kanka.
Ver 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 ver.
Löpür löpür. Löpür löpür sıçıyor. Attım bak orada.
Tamam kanka. Nerede? Yok.
Bak şurada oğlum. Burada burada ye.
Hani lan? <laughs> Görmemişim.
Bir tane daha aldım, gel onu da atayım. Al attım.
Tamam.
Attım onu da geldi.
Tamam kanka. Kanka zaten demir golemler de anlıyor adamın geldiğini. Biz görmesek bile yani demir golemler voley kaçmış kanka. Görüyorlar onu.
Hı, hı. Peki.
Bak kanka bu yolu genişletiyorum şu an. Bak bu yoldan düşersen noob'un tekisindir. Hiçbir şey. Ya düz yürüme şeyinde düşüyorsun yani.
Kanka 100 tane şeyim oldu.
Ne?
Elmasım.
He kanka ben diyelim ya.
4 tane pardon.
Ana ne?
Yatakta ne? Hangi gerizekalı kırdı onu?
Ha yok yok yatak <laughs> kırıldı. Yok kanka yok yok. Ha yataklar kanka, yatak kırma var bu oyunda.
Ha.
Aa yüreğim ağzı.
Kim kırdı?
Kanka bu oyunda bir süre kimse kanka oyun kendi kendine kırdı.
Al kanka attım buraya zümrüt.
Arkadaşlar.
Kanka burada zümrüt var bak. Bak burayı görüyor musun bak?
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak burada bak. Bak burada bak bak bak.
Gördüm gördüm. Aldım aldım aldım. Kanka şimdi end taşı almamız lazım. Base yapacağız kendimize. 60 tane yeter. Niye aldım? Çünkü kanka şimdi ejderhalarla savaşacağız kanka böyle. Ejderhalar bize...
Ejderhalarımız nerede bizim? Hani geliyordu lan?
Kanka 10 dakika sonra gelecekler.
Nereden görüyorsun?
Bilmiyorum kanka, ilk defa göreceğim ben de görürsek.
Kanka 10 dakika beklerim. Beni ilgilendirmiyor. Videoyu kırparsın sen.
Beni de. Tamam arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ejderhalara kadar inşallah dayanırız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kendimiz böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar ejderhalara kaldık da ejderhalar nerede? Ah o ejderhaya bak kanka, tepemizde uçuyor. Vay baba. Ananı!
Oğlum çok iyi lan.
Ananı! Ananı! Düştüm. Kanka suda kal. Suda kal.
Aşağı düştüm.
Suda kal. Suda kal.
Düştüm oğlum ben. Bu arada adamlar bekliyor. Kanka bizim ejderhalar bizi öldürdü. Nasıl biz?
Kanka bizi öldürmediler.
Nasıl bizi öldürmediler?
Oğlum ben niye hasar vuramıyorum lan bunlara?
Beni öldürdü şerefsiz.
Seni öldürdü. Ya kanka genellikle şerefsiz insanları öldürüyorlar da. Evet.
O zaman niye seni öldürmedi? Seni öldürmesi gerekiyordu.
<laughs> Arkadaşlar ejderhalara kaldım ilk defa, çok değişik bir his. Bir tane sallayayım. Oha bir tane daha çıktı lan ejderha.
Ya bu bokluyu göreceğim diye öldüm ya.
<laughs> Aynen kanka.
Bok ye.
Base'in altına base yapmaya çalışıyorum şu anda. Çok işe yaradığı söylenemez.
<laughs>
Tamam, şimdilik ben burada pusayım.
Harbi bezin altına bez yapıyor yalnız.
<laughs> Oh! Var ya, ödüm koptu. Anam düşüyordum. Neyse ben biraz yukarıda kalayım. Oğlum adamlardan hiçbirisi ölmüyor.
Öldün mü kanka? Hayırlı işler.
Evet de adamlardan hiçbirisi ölmüyor. Nerede bunlar? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok çok uzun bir video oldu. 20 dakikaya yakın şu an. Abi, ama çok eğlenceliydi arkadaşlar. Ben çok sevdim. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanka sen de bay bay de.
Bay bay.
Açıklamada Fetha'nın, Zeynel'in, Ege'nin ve Yalçın'ın kanalı var. Furkan'ın kanalı varsa eğer Furkan'ın kanalını da koyarım. Bir de açıklamada Discord sunucum var. Onlara da gidip bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.